Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Muhtemelen bunu da akşama <laughs> doğru izleyeceksinizdir bu videoyu. Bir gün aradan sonra sizlerleyim arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni videoma, yeni satışta olan çiçeklerime, e, harika güzelliklerime. Evet, şu güzelliğimle başlamak istedim arkadaşlar. Bundan şu iki yüz ellilik kaldı. Bunu iki yüz elli demiştim. Son bir adetimiz var. İsteyenler varsa bu güzel kızı iki yüz elli T L'den satışta. Dün yağmur vardı arkadaşlar. Bugün de var aslında, ya, sabahtan yağdı ama, e, biraz hafif güneş <laughs> açtı. Dedim güneş açmış, açmışken dedim hemen bir video alayım. Şu kızım var arkadaşlar. Bunu da şu yaprağını alacağım. Bakın şu kötü olmuş. Bu yaprağını alınca fiyat da düşüyor tabii ki ama şu yeni, e, yaprağı gelinceye kadar aslında almamak gerekiyor. Bu kendi kendine kurumaya geçsin. Ama bazı türler biliyorsunuz yeniden yaprak çıkarttıkça alt yaprakları kurutuyorlar. Bu da yüz elli T L'den satışta arkadaşlar. Şöyle kızlarım var. Bakın harika fıstıklarım arkadaşlar, bunları kaçırmayın. Bunlar bir daha gelmez. Bunlar sondu. Çiçekleri de geçiyor ama toparlayacaktır kendilerini. Bakın bir saksıda üç tane rengi var. Şöyle göstereyim. yüz elli T L'den satışta, iki tane alana iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle sarısı, fuşyası, açık pembesi, beyazı mevcut. Bakın her tarafından böyle çiçek de veren bir tür. Çok güzel kalonşe türü. dört adet elimde mevcut arkadaşlar. Evet, şurada pilealarım. Bakın çok güzel arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Şöyle göstereyim. Harika, e, bir tür bunlar. Şöyle arkaları kırmızı kırmızı. Bunlar büyük boy arkadaşlar. Şurada küçük boyları var. <coughs> E, şöyle iki yüz T L. Şöyle şunlar da üç yüz T L'den satışta. Şöyle de bir adet şu kaldı. Bunu da yüz T L yapacağım. E, şu da üç yüz T L'den satışta olacak arkadaşlar. Şöyle bir tane de şöyle kıpkırmızı, kan kırmızı kaldı. Bu da üç yüz T L'den satışta arkadaşlar. Bu da bir adet kaldı <clears throat> diyebilirim. Şöyle çiçeğim, çiçeğini alalım. Bakın çiçekleri de şöyle oluyor. He, şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane şu kızım mevcut. Bakın harika bir şey. Karpuz desenli peperomia arkadaşlar bu. Işıl ışıl yüz elli T L'den satışta. <coughs> Şöyle bir adet sarmaşığım kaldı. E, iki yüz T L. Bu da özel tür bir sarmaşıktır arkadaşlar. Verigatalı özel tür. E, yaprakları <clears throat> ışık ve konuma göre de şöyle albino olurlar. Çok güzel. Şurada, şurada bir tane hoyam var. Şöyle yüz elli T L'lik arkadaşlar bu. Bir tane şöyle melek kanadım var. Bunu yüz T L yaptım isteyenler varsa. Şöyle kızlarım var. <clears throat> Bunlar da özel tür bir sarmaşık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika bir türdür. Şöyle bir tane <laughs> yaprağı çıkmış. Ucundan da büyümeye geçiyorlar arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. yüz elli T L, iki yüz T L olarak mevcut. Bunun bir de yüz T L'li vardı. Onları nereye koydum bilmiyorum. Şöyle e, özel tür leş kaktüslerim var. Şu elli T L arkadaşlar e, kaktüs. Şu orkidelerim son adetler, dans eden kız orkidesi dört yüz T L. Şöyle bir ayniumum var arkadaşlar. yüz elli T L. Bakın şu orkide çok güzel bir tür, özel bir tür. Normal çiçek toprağına dikili arkadaşlar. Şöyle de üstten yeni yeni bakın. Tomurcukluydu, açmaya geçti. Şu önceki çiçeklerini döktü. Yeniden tomurcukları mevcut. Görebiliyor musunuz? Çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <coughs> Şöyle e, bir begonyam var. Bu da susamış, su istiyor, yüz elli T L. Şöyle bir maculatam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bir Rex begonyam var, yüz elli T L. Şunlar çok tatlı çıkıyor. Şöyle bir pilea türüm var arkadaşlar. Bu yüz T L'lik son adet. Ee, bir tane şurada çilli begonyam var. Bu da yüz elli T L. Ee, başka neler var? Şöyle pilealarım var arkadaşlar. yüz elli T L. Bakın çok güzel yaprakları ve desenleri var. Harika tür bunlar arkadaşlar, kaçırmayın. Bunları bakın. üç köklü yüz elli T L. Yani tek kök isterseniz ayrım yapıyorum. elli T L arkadaşlar. Şöyle bunlar da son adetlerdi. Ee, şurada gelelim, e, aglonemalar, dualar var. E, aglonema şu kırmızılardan e, son şunlar kaldı galiba. E, evet bunlar kaldı arkadaşlar. Bir tane şu küçük e, diğer e, şeyle iptal oldu. Şöyle iki yüz T L isteyenler varsa arkadaşlar şu kırmızı olandan. E, şundan işte son e, üç adet kaldı. Şöyle göstereyim bakın.
Şöyle dört yüz T L'lik var. Şöyle üç yüz T L'lik kaldı son adetler. Şunlar zaten özel bir tür arkadaşlar. Çok güzel oldular bakın. Ee, yapraklarını döktüler. Fakat çok güzel renk aldılar. İnanın hani kendi bakabilecek durumum olsa, yerim olsa şu iki türü gerçekten elimde tutarım ama yerim yok. Şöyle yeni yaprağı açıyor. Çok güzel adapte oldular. Bu pembe olanı arkadaşlar. Bunların yaprakları büyük. Bunlar beş yüz T L arkadaşlar. Güzelleştiler, fıstık oldular. Bakın kırmızı olandan bir adet daha çıkarttım. Şöyle. Bu da yedi yüz elli T L arkadaşlar. Bunlar kolay kolay bulunmayan e, türler. E, çok güzel adapte oldular. Bakın kan kırmızısı bir rengi var. Şununla şu aynı. E, aynı tür, bilginiz olsun. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bakın yaprakları kocaman arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Elimden daha büyük. Yeni de şöyle yaprağımız çıkıyor. Bakın çok şekerler ya. Şu yaprakları şöyle dürüm dürüm oluyor. Bakın çok harikalar. Şöyle büyük bardakta ekililer arkadaşlar. Bu üç yüz T L'den satışta. Çok güzelleştiler çok. Şu da var arkadaşlar. Susamışlar bakın, toprağı kurumuş. Şöyle üç yüz T L'den. Bunun yaprak deseni de harika. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bu da üç yüz T L. Şöyle küçük aglonemalar var. Pembe olanlar. Şöyle arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli T L. Yani iki yüz T L olsun arkadaşlar. E, şunu iki yüz yaptık ya. Onunla bir almak isteyenler varsa iki yüz T L. Bu da iki yüz T L. Bunlar birbirlerinden hep farklı. Üçü farklı tür. Böyle iki yüz T L'lik küçük almak isteyenler varsa dönüş yapabilirler. Şöyle bir duam daha var. Bu da harika arkadaşlar. O kadar dokusu güzel ki. Böyle yumuş yumuş. Yumuşacık bir yaprak yapısı var. O kadar güzel. Şöyle de yeni açan yaprakları yeşil yeşil oluyor. Bu da iki yüz elli T L arkadaşlar. Şunlardan da son adetler kaldı. Harika türler. Bunları da iki yüz T L yapmıştım. Şöyle iki gövdeli. Bakın şuradan da bir yaprağı çıktı. Şuradan da alt kökleri çok güzel ve e, gelişim sağladıkça alttan filizler verecek arkadaşlar bunlar. Çok güzel bir tür. Şöyle bir adet burada büyük var. Bu çiçekli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, üç dört gövdeli. dört yüz T L. Yani e, mesela şunlar iki yüz T L ya gövdesi. Bunda dört gövde var. yüz T L'ye geliyor. Yani öyle düşünebilirsiniz. Çok karlı e, bir alışveriş olur sizin için. Bu da harika türler arasında. Bakın çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel yaprakları ve desenleri var ki. Şöyle biraz su fıslattım nemlensin diye kızlarıma.
Ee, şöyle bir aglonemam daha var arkadaşlar, bakın. Şöyle çift gövdeli ve yanından da bir tane çıkmış. Hatta <laughs> yanından bir tane daha gördüm sanki. Eğer kök değilse filizdir arkadaşlar. Bakın gerçekten anaç bir gövdesi var. Bunu da olmayan varsa elinde kaçırmasın. Bu da ilk defa sattığım türler arasında. Şu ortasındaki kırmızılık var ya arkadaşlar, çizgi. Çok çok belirgin olacak. Videom yarıda kesildi. Hemen bitireyim. Şöyle çok güzel bir tür altı yüz T L. Bakın bu da altı yüz T L arkadaşlar. Kırmızının daha kontürlü ve biyelisi. Bakın bu da aslında şöyle kızarmalar olacak. Bu daha alacalı arkadaşlar. Bunun da içinde bir, iki, üç, dört yeni de filiz vermiş beş köklü diyebilirim. Ee, bu da altı yüz T L. Şöyle bir aglonemam var. <clears throat> Bakın. Şöyle altı yüzlük bir aglonemam var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın pembelikleri harika. Bunları bir sulamam gerekiyor. Bugün kargoları e, hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. E, seçimler oldu dediğim gibi. Bakın şuradan da yaprağımız geliyor. Seçimler oldu. Ayırdık arkadaşların ödemesini yapanlarınkini. İnşallah bugün çıkartacağım. Şunun yeşilinin rengine bakar mısınız? Yeşil de bitkilerinizin arasında olması gereken bir tür. Beyaz gövdeli arkadaşlar. Hafif yeşilimtırak gibi ama tam beyaz değil. Sarımsı gibi, yeşil gibi şu gövdesi bakın. Bu da iki yüz elli T L. Ee, şöyle yeşil aglonemalarım var. Bunlar da aglonema arkadaşlar. Hatta bakın şuradan bir tane yaprağımız geliyor. Şöyle üç yüz T L'likler mevcut arkadaşlar. Elimde üç yüz var. üç yüz var. Şu da altı yüz T L büyük olan. Seçimler oldu dediğim gibi buraları ayırdık arkadaşlar. Bunu Nehir Hanım'ın da galiba, bakayım. Ha, Nevin Hanım'ın. Nevin Hanım şöyle e, bakın aglonemaları seçti. Burası Sevim Hanım'ın şöyle türleri. Daha burada ayırdıklarım var. Şu millilerim de satışta arkadaşlar, bakın adet fiyatım beş yüz T L. Şöyle çiçek de açmaya geçti. Bu kırmızı mı bilmiyorum. Bunların çiçekleri çok büyük ve iri arkadaşlar. Özel Tayland millisi. Bunlar dışarıdaydı. Ben içeri getirdim. E, üç dört günde e, eksilerdeydi. Ötekiler ne oldu bilmiyorum. İnanın dışarıya çıkmadım. Bunlar da adet fiyatı beş yüz T L. Benim seçtiğim şöyle üç tane alırsanız bin T L arkadaşlar. Burada da var bir e, Tayland millisi. Bu da Tayland millisi arkadaşlar. Bakın içeride yaprak sarartması olmaya başlamış. Böyle tomurcuktalar, açmaya geçecekler yakında. Bu da alacalı iri iri yumurta büyüklüğünde çiçekleri olan bir tür altı yüz T L. Böyle çok e, önceki videolarımı izlediyseniz küçük yumurta vardı. Küçük yumurtayla aynı boyutta çiçekleri oluyor. E, şöyle fıstığım var dört yüz T L arkadaşlar. Almak isteyenler varsa şöyle bakın. Çok güzel, harika bir özel tür menekşe.
Ee, şurada bakın e, gardenyam var. Son adetler kaldı arkadaşlar. Bu yetmiş beş T L. E, sukulentler var. Şöyle bakın pudralı. Çok güzel. Bunlar elli T L arkadaşlar. Şunlar elli T L. Bunları da dışarı almam lazım. Formları bozuluyor. Renkleri açılıyor. Şu yüz T L özel bir tür. Şu bin bir surat elli T L. Şunlar da aranjman üç yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa saksısıyla gönderiyorum. Böyle toplu halde. Tek saksı üç yüz T L bakın. Şöyle göstereyim. Şu verigatalı bir türdür. Şöyle ayıniyumlarım var. Dışarıdaki ayıniyumlarıma da bakmadım. Onlara da bakmam gerekiyor. Acaba köklendiler mi? Daha bir kök yok. Ee, geçen de bazı türler köklenmişti. Bunda daha bir kök yok. Daha kök yok. Şurada da var arkadaşlar alacalı bir duamız. Bakın burada da üç köklü. Şöyle bu da susamış. Bu da dört yüz T L. Şöyle bir hoyam var arkadaşlar. üç yüz T L özel bir tür mum çiçeğim. Şurada da var bakın aglonomalar arkadaşlar. Şunları da koyalım. Şöyle. <clears throat> Bunlar da beş yüz T L arkadaşlar. Şu üç yüz şey evet üç yüz T L'lik bu da. Şöyle bakın yaprağımız çıkıyor. Çok güzel pembelik olan bir tür. Şurada farklı alacalı bir kırmızısı var. Bu da böyle bakın. Hepsi birbirinden farklı. He, dediğim gibi şurada da var bir aglonomamız. Aglonomaları çeşitlerimiz çoğaldı. Maşallah çeşit çok elimizde arkadaşlar. Şöyle marantam var. Bakın. Şöyle marantam. Böyle kırmızı çizgili iki yüz T L. Şöyle aglonomam var arkadaşlar. Şu yaprağımız yeni açtı. Bakın. Bu da altı yüz T L. Bunun boyutu ve gövdesi çok büyük. Şöyle bir tane e, pembe çizgili duam var arkadaşlar. üç e, gövdeli gibi bu da. Şöyle bakın şurada bir, şurada iki, şurada da üç gövdeli iki yüz T L. Şöyle palmiyemiz var. Bunun biri satılmıştı, gönderdik. Van'a gitti arkadaşlar. Bu çok güzel dayanıklı bir tür. Bitkilerinizin arasına koyabilirsiniz. Şöyle bir tane zeytin dalı <laughs> duam kaldı. Şöyle yüz elli T L isteyenler varsa bunda satışta. Melek kanadım var. Şöyle. Bu <clears throat> böyle geniş yapraklı arkadaşlar. Pembe ve geniş yapraklı. E, bu da iki yüz elli demiştim. iki yüz T L'den satışta.
E, şunları da göstereyim <laughs> arkadaşlar. Buraya çıkardım. Masanın üstündeydi. E, şöyle <clears throat> aglonemam daha var. Bakın şunun e, daha büyük olan arkadaşlar bu. Bu yedi yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bayağı bir güzel formda. Yeni de yaprağımız çıkıyor. yedi yüz elli T L. Yeşilleri çok canlı. Pembeleri canlı. Şöyle gövdesi de beyazlı pembeleri olarak devam ediyor. Harika bir şey arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle göstereyim. Ee, şöyle beyazlı, bakın bu da beyazlı olan bir kivi. Ee, şöyle beyaz beyaz olacak, illaki beyazlaşacak. Şöyle ilk çıkan yaprakları şöyle sarı yeşil gibi oluyor. Sonra bakın gittikçe beyazlaşıyor. Renge bakabilirsiniz. beş yüz T L'den şu türde bir adet kaldı. altı yüz T L'den. Arkadaşlar bu da şöyle göstereyim. Çok güzel renkleri var. Somon rengi gibi böyle e, koyu, açık, yeşil, her rengi barındırıyor. Bakın şöyle şu orta renklenmesi bile çok güzel arkadaşlar. Formu çok güzel, gövdesi harika. Kökleri çok güzel arkadaşlar. Bakın köklerini görebiliyor musunuz? Yeni yeni de alttan filizlenmeye başlamış. Şöyle gayet sağlıklı bir aglonema türü. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, bir de şunları da göstereyim de son e, sukulentler kaldı. Burada bunun devamı yok. Bunlar son adetler artık arkadaşlar. Şöyle bunlar da elli T L'den satışta. İsteyenler varsa şöyle göstereyim. Bakın şunlar, şunlar satıştalar. İsteyen ekran resmi alsın. Ee, bana ekran resmi alarak ulaşabilir. Şöyle seçim yapan arkadaşlar oldu. Son adetler kaldı arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın derim. Şuna bakar mısın? Dediğim gibi ekran fotoğrafı alarak WhatsApp yoluyla bana ulaşın arkadaşlar. Telefon numaramı söylüyorum. Kaydedin. Çiçek ihtiyacınız olduğunda e, bana ulaşabilirsiniz. E, Elvan Günaydın Çiçeklerin Dünyası olarak kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Tüm çiçek e, türleri mevcut. Yeni türler gelecek. Arkadaşlar her hafta yeni e, türler geliyor. E, bunlar arkadaşlar e, İthal Hollanda'dan ithal gelen bitkiler. E, Hollanda'dan geliyor arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. E, Hollanda bitkileri ithal geliyor. Şöyle bakın, çoğu kendi saksısındadır. E, biz bunları uygun fiyatla alabilirsiniz diye kök ayrımı yapıyoruz. Mesela bu üç köklü yüz elli T L. Eğer ben ayırırsam e, ayrı ayrı tek kök olarak elli T L oluyor. Yeni izleyenler için söylüyorum. Hollanda'dan gelen ithal bitkilerimiz arkadaşlar. Yerli bitkilerimizi de getirtiyoruz. Kendi yetiştirenlerden de hani uygun fiyatlı bulursak sizler için alıyoruz.
Onun için e, sizler de bu bitkilere sahip olmak istiyorsanız uygun fiyatlı bir şekilde <clears throat> dediğim gibi benim telefon numaramı kaydedebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo gönderiyorum arkadaşlar. E, her hafta e, pazartesiden itibaren kargoları çıkartıyorum. E, bitkilerini ayırtan arkadaşlarım ödemelerini yaptıklarında e, adres bilgilerini atıyorlar. Ben de sırayla herkesin bitkisini kargoluyorum arkadaşlar. Uzak bölgelere iki günde e, ulaşıyor. Yakın bölgelere yirmi dört saat içinde elinizde oluyor. Mesela Isparta'dan e, İstanbul'a e, bugün ak- akşam çıkarsa yarın öğlen e, elinizde olmuş oluyor. Benimkiler durmuyor arkadaşlar, kapı çalıyor. Ben onlara bakacağım. E, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kapatıyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.